Baba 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 wow wow. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Managa. Bugün Who's Your Daddy'de kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Daha fazla Who's Your Daddy için videolar için arkadaşlar lütfen sadece 2 saniye izleyip aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca arkadaşlar sol taraftan da kanala abone ol butonuna tıklayarak da kanala abone olabilirsiniz. Şimdi baba baba baba
Oğlum. Oğlum tüylerine ne oldu senin?
baba
Sen çok çıplak olmuşsun.
baba
Özenin oldu oğlum. Benim şeyimi mi gördün?
<laughs> ben gidiyorum baba ya, beni korkutuyorsun baba, ben gidiyorum buralardan ya.
<laughs>
Ben gidiyorum ya.
Oğlumun korkunç. Oğlum hayır, çöp yememelisin. Çöp yememelisin.
Baba ben çöp yiyeceğim baba, bütün kağıtları hepsini yiyeceğim.
<laughs> Oğlum.
<laughs> Baba bütün çöpleri yiyeceğim.
Hayır hayır hayır. Oğlum portakal değil.
Baba beni, baba ver ver çabuk ver baba.
Bak portakal en sevdiğim. Gel. Hop hop.
Portakal portakal.
Muz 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 muz. Oğlum muz da.
Daha fazla muz. Baba muz sevmiyorum baba, muz sevmiyorum baba, muz sevmiyorum.
Hop. Oğlum pil yeme. Oğlum pil kötü bak.
Bir yiyeceğim.
Pil kötü.
Baba Duracell.
Pil.
Bak Duracell ömrü falan uzaltıyormuş baba.
Ya.
Çok sağlıklıymış baba o.
Ciddi misin sen şu anda? Pil ömrü <laughs> azaltıyorsa nasıl sağlıklı oluyor?
<laughs> Baba çöp kutusunun içine girdim.
Ya.
<laughs> Baba beni bulamazsın. Baba çöp kutusuyla beraber gidiyorum.
Oğlum bir dakika. Oğlum. Oğlum dur sana bir gol yapayım.
<laughs> Baba.
Aa oğlum uzaylıya dönüşüyorsun hemen portakalı yemelisin.
Baba ben gidiyorum baba, ben gidiyorum buralardan.
Hop oğlum bir elma da var, hop elmayı da yemelisin.
Ay baba baba.
Oğlum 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 sıkıştırma beni, bayağı iyisin ya oğlum.
Baba. Baba baba tuvaletim geldi baba ya. Tuvaletimi bile yaptırmıyorsun. Ben daha ne diyeyim sana? Aa bunları içmeliyim.
Hop bunları. Oğlum içme. İçmemelisin oğlum, içme.
Bıçakladım seni baba.
Uyuz oldum, beni yavaşlat.
<laughs> Babam bıçaklattım.
Hop alırım bunu.
Babam bıçakladı. Ben gidiyorum.
Bayağı iyi ya. Kendi oğlum beni bıçaklıyor.
<laughs> Babamı bıçaklıyorum.
Bayağı iyisin oğlum.
Görüşürüz baba. Dur kapıyı kapatayım.
Kaslısın oğlum, kaslı kaslı, bayağı kaslı.
Sağ ol baba. Ben gidiyorum baba. Hadi kapan.
Oğlum elini yaptım, gaza gel. <laughs> İşte bu.
<laughs> Babamı.
Oğlum bıçakladın, yürüyemiyorum lan, uyuz oldum şu an burada.
<laughs> Çok uyuz verici.
Daha yavaş geliyorum yürümek.
Babamın babamın karnını deştim.
Bak.
Babam. Bir dakika şöyle gidiyorum bakalım. Baba. Baba bıçağı soktu.
<laughs> Oğlum, oğlum hayır, oğlum hayır, oğlum hayır, koşamıyorum.
<laughs> Baba burada bir şey yok. Baba.
Abi nasıl hileneceğim?
Babam. Baba beni göremiyorsun değil mi şu anda baba?
Tam da popomun yerine soktun anasını satayım.
Beni göremiyorsun değil mi baba şu anda?
Seni görüyorum, uzaylı oldun.
<laughs> Ben uzaylıyım baba, ben uzaylıyım baba.
Yeşilsin, nasıl göremiyorum?
Ölmek üzere biliyor musun?
Göremiyorum.
Şu anda öleceğim işte bu.
Oğlum dur, bir eline çek.
Sama işte bu.
Aa, bayağı iyi ya.
<laughs> Uzaylı oldum baba. Uzaylı oldum. Bakalım şimdi oğlum bak sakin olacaksın tamam mı?
Uzaylı.
Hı?
Tamam tamam tamam.
Bak sana sıçmayı öğretebilirim. Bunu başarabilirim. Bir baba olarak bunu başarabilirim.
Baba bana sıçmayı öğretir misin baba? Çünkü artık kendi başıma sıçmalıyım. Hani sen çağırıyorsun falan popoma yani anladım.
Evet. Evet ben yani hep bezini değiştiriyorum.
Utanıyorum.
Sıçıyorsun bezini zaten leş gibi taşıyor. Yerler bok oluyor, bilmem ne oluyor.
Artık aynen baba sıçıyorum öyle. Ama böyle o güzel bir anlamda istediğim geldi hani şöyle zırt diye sıçıyorum yani.
Aynen aynen. İyi sen istediğin her yerde.
Baba ama
Dışarıda, arabada, evde, dışarıda 7/24 sıç oğlum. 7/24 sıçmayı hak ediyoruz oğlum.
popo
Oğlum. Aşkım, minik kuşum, minik farem gel bakalım buraya.
bir dakika baba dur kova.
Gel bakalım. Ne yapıyorsun bakalım burada ne? <laughs> Neredesin?
Baba dur vitamin alayım da şu şey iksirlerden hop.
Neredesin şu anda?
Baba ben hiç...
Aa, <laughs> oğlum bak öyle kötü şeyler yapmıyorsun bak oğlum öyle kötü şeyler yapmıyorsun.
Baba, oğlum sıçma gerekiyor.
Sıçmayacaksın. Sıçacak mı? Gel oğlum gel sıçırtayım bakalım. Gel kovadan çık bakayım. Oğlum.
Babacığım işte bu, sıçırtmalısın beni babam.
Bir dakika. Gel oğlum. Oğlum. Sıçacaksın. Sıç bakalım.
Bir dakika dur.
Sıç bakalım.
Çıkamıyorum. Bayağı iyi. Top gibi oynuyorum işte. Bir dakika dur baba.
Sıç sıç hadi bunu başarabilirsin, çık.
Baba bunu yönetebilir miyim? Bu arada baba iyi ölüyorum.
Hadi.
Onu da söyleyeyim. Beni bir aspirin ver.
Oğlum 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 tuvalette sıçmayı öğretemez sana, dur aspirin bulacağım.
Baba, bayağı iyi baba ya.
Oğlum sıçmayı öğren. Bekle geliyorum.
Hop.
Aspirin yok mu burada?
Aa, az kalsın.
Oğlum gel senin ilacını getiriyorum. İlacını getiriyorum sana, ilacını getiriyorum.
Aa.
Al. Al al al, bunu hemen almalısın.
Baba dur baba.
Bunu hemen almalısın. Çabuk değil.
Bayağı iyi yapamıyorum ya.
Ödülü tuvalete gidersen ödül var tuvalette. <laughs> Ödül var tuvalette.
Sen hop sen orada kal.
Neden almadın? Neden almadın ödülünü? Hı? En sevdiğin şey var.
Hop. Benim yerimi bilmiyorsun şu anda babam.
Biliyorum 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 biliyorum. Bakayım şuradan çaktırmadan. <laughs> Oğlum benim. <laughs> Şu anda yani bundan korktun değil mi? Bakalım. Açıl lan.
Hop kendimi hop fırına attım.
Oğlum.
Bayağı iyi. Hayır.
<laughs> Oğlum en iyi ödülün, en iyi oyuncağını sana Aa!
Hayır. Aa, işte bu.
Oğlum. Yanlışla oyuncak sana değdi. <laughs> Oyuncağa girdin. <laughs> Oğlum benim.
Baba öyle yaparsan tabii ölürüm yani.
Baba. Baba ne, saklambaç oynayalım tamam mı baba?
Küçücük.
Ne olur baba gelme. Bu televizyonda bakmayacağına söz ver baba.
Tamam.
Söz veriyor musun?
Söz veriyorum oğlum.
Tamamdır baba, seni çok seviyorum ben. Harbi seviyorum. İçimden geldi ama aslında tam bir malsın. Dur bakalım.
Bayağı iyi ya. Bana mal diyen oğlum. Bayağı iyi.
Baba arkadan da bakma baba ama oraya bakabilirsin baba, oraya zaten girmeyeceğim. Değil mi? Girmeyeceğim değil mi? Aynen girmeyeceğim.
<laughs>
<laughs> Baba
Tamam oğlum. Tamam tamam sorun değil oğlum.
gel.
Bacak dışarı çıkmıyor artık yani.
Gel baba. Aa! <laughs> Hayır. Hayır hayır hayır, oyuncak. <laughs> Onu yapmam.
Lanetli oyuncak. Hop.
O lanetli oyuncağı yapma. <laughs> Şu andaki seni kendimi koruyorum şu anda oyuncaktan. <laughs> Ay kırıldı. <laughs> Yok kırılmamış.
Hop. Hop.
Baba.
İşte.
<laughs> Baba.
O.
Baba ne olur baba bana yardım et.
Sana uçuşa geçmeden önce seninle birazcık bakışalım.
Baba. Baba o rafa beni koyar mısın? O rafa beni koyar mısın? Hani raf var ya camların orada. Hı?
İşte bu işte bu işte bu işte bu işte bu işte bu işte.
Baba. <laughs> Baba ne kadar canlısın var. Eğilip kalkıyorsun baba ya. Aa!
Ah, uçuşa geçtin oğlum şu anda. <laughs> Uçuşa geçtin.
<laughs> Uçuşa mı geçtim baba? Dur bakalım. Bıçak, aa bıçak var dur. Ah!
Şey.
Bir dakika baba.
Bayağı ya.
Baba ben gidiyorum buralardan.
Bayağı.
Baba gidiyorum buralardan.
Biraz sokma. Aa, elinden aldım bıçağı.
Aa ciddi misin? Bir dakika.
Evet. Bayağı iyi.
Baba. <laughs> Baba dur.
<laughs>
Baba. <laughs> Hayır hayır al baba.
Hop,
Baba ağzına sürürüm baba. Baba ne olur baba. Uyuz oldum ya. Bıçağı salona getirir misin baba? Hı?
bayağı iyi ya. Güzel şey.
Baba bıçağı salona getirir misin en alt kata? Baba. Baba bıçak istiyorum. Bıçak istiyorum. Bıçak istiyor.
Bıçak almam.
Aa. <laughs> Bıçak istiyor.
<laughs>
Aa. <laughs> Bıçak. <laughs> Kırılmıştı bakayım.
Hayır. Oğlum şöyle ben yapıyorsun ve çıkmaya çalışayım bakayım.
Bunları alamıyorum. Baba bıçak istiyor.
Ana çıktı.
Aa.
Oğlum.
Baba sana sürprizim var baba.
Bayağı.
Şu anda ne yapıyorum biliyor musun? Ama söylersem büyük ihtimalle beni şey yapmaya çalışırsın.
Ne yapıyorsun?
Kurtarmaya çalışırsın. O yüzden sana söylemeyeceğim. Ama üst katta olduğumu bilmeni istiyorum. Üst katta şu anda ölüyorum baba. Baba üst katta ölüyorum.
Aha. Yemedi olduğunu.
Hayır. <laughs> İşte bu. Babam benim.
Manyak.
Babam. Aşkım. Minik kuşum. Bir dakika. Baba şu anda. Hayır <laughs> hayır baba yapma bunu ya.
Ay.
Baba bunu yapma bak canım azalıyor gitti baba ya.
Oğlum.
Baba baba <laughs> hayır baba ya. Baba sıç işim geldi babam. Pipim geldi. Çeker misin?
Aa, sana meyve de verebiliyorum. Bayağı iyi. Dur bakayım sen.
Baba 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 <laughs> hayır hayır onu yapma. <laughs> Baba o kötü şeyleri yapmam. Çöp kutusunu alamıyorum. Uyuz oldum baba ya. Babam ölmek istiyorum. Ölmek istiyorum.
Hop.
Hayır. <laughs> Hayır baba ölmek istiyorum. Neden izin vermiyorsun? Ne kadar canisin baba ya.
Oğlum benim.
Babam benim ölmeme izin vermiyor ya.
Oğlum benim. Oğlum.
Baba ölmeme izin vermiyorsun. Neden bu kadar canisin? Hı?
Sana bir muz daha vereyim de kendine gel lan.
Baba şu anda kendimi boğuyorum yani. Ve nerede olduğumu bulamayacaksın. İşte bu. Nerede olduğumu hiçbir zaman bulamayacaksın. Şu anda kendim boyuyorum.
Ya.
Leş gibi boyuyorum.
Yiyorsun oluyorsun. Neredesin lan?
Ah!
Neredesin?
Popomdan nefes aldım baba, sen bana yardım etmedin. <laughs> Bulaşıklardaydım.
Bunu <laughs> kendini koyan manyak.
<laughs> Bakayım. Oo bıçak var. Oğlum bıçaklayabilirim. Oğlum bıçaklayabilirim bir dakika. Oğlum.
Bu kadar da manyak olmaz ki abi ya.
İn bakalım oradan. Bir dakika. Oğlum gel.
Ayağı.
<laughs> Oğlum seni bıçaklıyorum. <laughs> Oğlum bıçakladım. Kaç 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 kaç. Oğlum.
Yolunu saklayan manyak adam.
Oğlum benim sakin ol oğlum benim. Sakin ol ne olur. Şuraya bıçak koyalım. Çok güzel. Çok güzel tamam. Şu bıçağı da alalım. Oğlum şu anda ne yapıyorsun şu anda?
Baba.
Oğlum.
Kurt adam şak babacığım lütfen, bu özel bir sırrımızı da biliyorsun.
<coughs> Oğlum benim bakalım. Pil yok. Babam, babam, dedem, nenem, aşkım, kör ol.
Oğlunun var ya baba. <laughs>
<laughs> Kör olacaksın oğlum benim, kör olacaksın.
Bayağı iyi. Zaten bari bırak da şey olmayayım.
Kör olacaksın, kör ol.
Aa.
<laughs> Şu anda karambole mi yürüyorsun oğlum? Oğlum.
Bir şey unuttun ya. Bak orada bir şey var. Hop buraya bir kafa bak şimdi iyi kafa atıyorum.
Oğlum.
Hop.
Oğlum. <laughs> Oraya kafa atmamalıydın.
İşte.
Sana en korkulu rüyanı getiriyorum oğlum. Sana çok benziyor. Açıl bakalım şu kapı.
Bana mı benziyor?
Oğlum neredesin?
Sen manyak mısın?
Neredesin şu anda sen?
Bir şekilde kendimi yakıyorum. Aa işte bu.
Neredesin?
Böyle yanarlar. Böyle yanarlar. Baba ufak bir yapacağım.
Oğlum.
Tamam, ufak bir yapacağım.
Tamam, ufak bir ipucu söyle.
Vın vın.
Hı?
Vın vın vın.
Vın vın vın. Hayır, araba sürme. <laughs> Araba sürmemelisin oğlum benim.
Baba, işimi gör baba.
Minik kuşum, minik kuşum. Bir dakika bakayım. Ah! Oğlum bekle, araba sürmesini öğreteyim. Hayır, araba sürmesini öğrettim oğlum. <laughs> Araba sürmesi. <laughs> Oğlum, oğlum rengin değişti.
Buldum kapara.
Baba, senden bir şey istesem yapar mısın?
Yapmam.
Tamam. <laughs>
<laughs> Tamam.
Baba. <laughs> Baba ne kadar anlayışlıyım bak.
Efendim.
Ne kadar sen hiç anlayışlı değilsin baba. Televizyondan bakmadığına iyi söz ver baba.
Tabii ki bakmam oğlum televizyonda. Hayır.
<laughs> Elektrik. <laughs> Baba dans et baba, kıvır. Dans et baba, dans et. Dans et. Dans et baba. Vın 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 vın.
Olsun ya.
Vın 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 vın. Araba sürmeyi öğreniyorum şu anda baba. Araba sürmeyi öğreniyorum. Baba. <laughs> Baba. <laughs> Araba sürmeyi öğreniyorum baba.
<laughs>
<laughs> Bir dakika.
Dur. Oğlum dur.
Baba.
Oğlum.
Baba şu anda nerede olduğunu biliyor musun?
Oğlum. Oğlum. Oğlum niye bu kadar kıllısın lan? Lan bebe olmana rağmen bile leş gibi kıllarım var amık.
Baba çünkü benim bu özelliğim. Baba şu anda nerede olduğumu biliyor musun baba?
Kıl maymun musun sen kardeş?
Ay baba gördün.
Biliyorum tabii ki.
<laughs> Gördün ama ya baba ya. Baba ben gidiyorum ya.
Oğlum.
Baba ben oynamıyorum.
Oğlum ben seni bir kendim.
Dur baba çıkmam izin ver.
Gel portakal.
Dur.
Portakal yer misin la o?
Portakal en sevdiğimdir baba.
Muz.
Bardak kırar mısın? Hı?
Bak verdim de portakal.
Aa, radyo çalıştırabiliyorum baba.
Hop.
Radyolarla oynayabiliyorum. Artık ben çok güçlüyüm.
Evet, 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 işte bu, işte bu, işte bu.
Baba senden bir şey istesem yapar mısın? Salondan bana bir tane çekiç getirir misin baba? Burada bekliyorum seni. Çekiç getir bana baba.
Tamam, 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 tamam. Çekiç nerede bu?
Çekiç için her şeyi yaparım.
<laughs> Çatal var, lamba var.
<laughs> Çekiç.
Oğlum çekiç nereden bulabilirim ki? Çekiç yok, uyuz oldum.
Çekiç nasıl bulamazsın baba?
Yani hani o morali bitmiyor işte.
Nasıl bir manyaksın? Çekiç bul baba bana, çekiç bul.
Çekiçi de deniyordu annem bir aralar işte.
Baba o oyuncak gibi çekiçle mi oynuyordunuz yoksa?
Hani oğlum
Aa baba ya baba ne kadar canisiniz baba ya. Baba beni bulursan.
oğlum çekiç bulamıyorum şu anda uyuz oldum şu anda.
Aa ne güzel saklanmıştım.
Arıyorum hani çekici.
Ara baba.
Bayağı iyi ya çekici çekiç çekiç.
Ara bakalım baba.
Aa kilidi buldum da oğlum dur sana aspirin de getiririm. İstiyorsan çekiç yok galiba oğlum.
Tamam getir baba.
Oğlum senin kafan çekiç zaten kafanla vur yani kafan. Hı?
Baba beni bulursan sana osuracağım. Boklu bezim vereceğim sana beni bulursan.
Tabii ki bulacağım. Kapılar açık unutuyorsun manyak. Bayağı iyi.
Beni bulabilir misin baba? Baba şu anda popom kızardı, bokum kızardı. Baba ne yapacağım bilemiyorum. Baba hızlı gidiyorum.
Hayır.
<laughs> Öyle hayır baba öldüm.
Aa!
Öldüm işte bu. Öldüm. <laughs>
Oğlum neden o dinleri çekiç almaya giderim ki ya?
Bu çekiç çekiç bekle. Oğlum.
Oğlum.
<coughs> Oğlum benim. <laughs> Bir dakika.
İşte bu. Baba baba bir dur baba bir dur sana baba lütfen televizyonda izleme baba çünkü kötü bir şey yapacağım.
Matkap bulmam lazım. Tamam televizyondan seni izlemiyorum oğlum.
Tamam.
<laughs> Oğluma top atıyorum.
Ya.
Bunu elimden nasıl bırakacağım? Oğlum topları yeme sakın. Dur bakayım şunları şöyle yapayım bakayım.
Baba baba.
Şunun içi açılıyor mu şöyle?
Baba.
Oğlum. Çılgın oğlum benim. Bir dakika bakayım. Dedem nenem. Bir dakika bakayım. Oğlum bekle. Matkap bulmam lazım sana. Aa, anahtar var oğlum. Anahtarla oynamak ister misin?
Baba burada iksirleri bırakmışsın. Oh kendime geldim.
Oğlum onlar faydalı. Dur sana portakal veriyorum oğlum. Portakal iyidir.
Baba hayır hayır hayır. Baba bayağı iyisin ya.
Portakal sağlığa çok yararlıdır oğlum. Bak şöyle yapıyorsun. Babam gel sana muz veriyorum.
Ne geleyim babam mı?
Dedem sana muz veriyorum dedem. <laughs> Oğlum benim. Al bütün çürük etleri ye. Bütün etleri ye. Buradaki bütün etleri ye oğlum. Kendini öldürmeyeceksin.
Evet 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 evet.
Oğlum.
Baba dur pilleyin. Pilin tadı.
Oğlum benim. Oğlum bir dakika gel oğlum.
Aa, işte bu.
Şu.
Pilin zevki budur babam.
<laughs> Oğlum bak.
Babam benim. Babaların babası. Baba gel sana şimdi gel bakalım babam.
Sakin ol oğlum. Oğlum <laughs> bıçakladı.
Buraya gel.
<laughs> Koşamıyorum.
Yes. Oh, işte bu böyle yavaşlarsın.
Koşamıyorum. Oğlum beni bıçakladı. Hayır, koşamıyorum. <laughs> Oğlum oyun, elimde oyuncak var, görmüyor musun bak. Oğlum canın azalıyor gitgide. 41, 40, 39, 38. <laughs> Canın azalıyor gitgide. Oğlum.
Bırak bir sokuyorum ve işte bu.
Oğlum ne yaptın sen? <laughs> Oğlum.
Leşim siyah.
Rengin değişti, gözleri pörtledi.
Kara oldum, kara.
Kara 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 kara. Bakın bir dakika.
Gargamel olmuş amla.
Oğlum bak baba. Sakin bak, şu anda matkap var mı orada? Matkap diyorum. Çekiç var mı baba? Hı? Baba çekiç var mı orada?
Oğlum salona bakıyorum da oğlum dur çekici bulamadım bir türlü, uyuz olmuş andır.
Çekiç baba, nasıl çekiç olmaz ya?
Oğlum salonda çekiç yok oğlum, dur bir mutfağa bakayım.
Tamam baba.
Oğlum çekici dediğim gibi annem bir taraflarına sokuyor, belki içinde de unutuyor dedi arada bir.
Ha, annem demek ki. Oo, annem de demek ki o.
Oğlum bak yok yok çekiç yok le.
Anladım. Baba bana sıçmasını öğretir misin? Hı? Bunu başarabilir misin baba?
Oğlum
Benim çünkü sıçasım geldi.
ha, onu sana deden öğretmişti değil mi oğlum?
Dedem öğretmişti ama dedem şimdi bana öğretmiyor. Şimdi sen bana öğretir misin?
Oğlum nerede? Sen çok güzel. Oğlum tuvalete doğru gel bir sıçalım seninle birlikte.
En alt kata gel baba. En alt kata gel.
Tamam oğlum, tamam oğlum, ben geldim zaten.
Gel baba, tabureyi çek baba.
Neredesin oğlum?
Baba ne olur dans etme.
Aa,
<laughs> Dans et. Hayır, ıskaladın.
ay, ay ya.
<laughs> Babam çeksene tabureyi baba, ben sıçacağım.
Gel gel.
Baba dans etsene baba orada, dans etsene.
Dale dun dale dale.
Beni sabunla baba, sabunla beni baba.
Gel gel gel. Seni yıkayabiliyorum.
Sabunla beni. İşte bu. Yıka.
Ana.
<laughs> Beni babam beni yıkıyor. İşte bu. Köpüklü suyun içinde ölüyorum. Ama ilk sıçmam lazım. İlk sıçmam lazım. Bir dakika atlayamadım. Baba ne olur şu tabureyi çek.
Peki oğlum bunu yiyebilirsin bak istiyorsan, tadı güzeldir. Hı.
Baba bekle, tadına biraz bakacağım.
Oğlum,
Baba şu ilk sıçayım baba, ondan sonra ya. Baba tuvaletin deliğine atar mısın o sabunu?
sıçmak da leş bir şey biliyorsun değil mi oğlum? Hani bunun seni bir yıkayayım popona soktum.
Ah tamam. Baba tuvaletin deliğine at baba onu.
İşte bu ağzında hisset bu sabunu.
<laughs> Baba tuvaletin deliğine at onu baba. Tuvalet at baba onu.
İyi, annem zaten tuvalette şöyle boklandırıp
Baba şimdi tabureye çek baba. Şeyi çek şimdi, tabureye çek baba oraya. Tabureye çek. Baba <laughs> hayır baba, boklu sabunu sürme.
sürdüm, tekrardan sana sürüyorum.
Baba boklu sabunu sürme bana ya. Baba. Baba yalnız uyuz olmuş artık, şu tabureyi oraya çek yoksa ağzını osuracağım.
Hisset.
Bezimi suratına fırlatacağım. Şu lanet tabureyi oraya çek dostum.
Peki buraya mı?
<laughs> Aynen. Bekle ben geleceğim baba. Bekle çıkayım. O sabunu da deliğe at baba. Ben tutamıyorum o sabunu.
Tamam tamam tamam, bunu yapabiliriz oğlum.
Ah çıktım. Baba sabunu atar mısın deliğin içine? Artık sabun benim tek arkadaşım.
İçinde içinde.
İçine değil baba, arkada bak. Arkada gördüm o sabunu bak şurada.
Sabun kör havada şu anda sabun.
Beni kandıramazsın.
What the fuck?
Tamam içine sok baba onu. Bakalım.
Evet bak tam delikte.
Delikte mi, ben göremiyorum.
Oğlum senin gözlerine sabun kaçtığı için tabii yanlış şeyleri görüyorsun.
Ha, gözüme su kaç, bekle. Ben baba tek dostum benim.
Hadi hop.
Tek dostum tuvalet deliği. <laughs> Tek dostum tuvalet deliği.
More oluyorum lan.
Tuvalet deliği.
Hayır, muz getiriyorum, muz getiriyorum. Devam et. Nefes al, nefes. Aa!
Tuvalet bok koktu.
<laughs>
Leş. <laughs> O zaman arkadaşlar bu videomuzu yavaştan sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Like unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.